Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda artık elemanların ilk kitabının ilk önermesine başlıyoruz. Önceki videolarda doğayı üç aşağı beş yukarı gözlemlemiştik. Sonra da gördüklerimizi, daha doğrusu farkına varabildiklerimizi kavramsallaştırmıştık. Şimdi elimizdeki verilerden neler ortaya çıkarabileceğimize bir bakalım. Öklid en mükemmel şekillerden olan eşkenar üçgen çizimini anlatarak başladığı için bize tabii ki onu anlatarak başlayacağız. Verilen bir doğru parçası üzerine eşkenar bir üçgen çizmenin yolu. Evet, artık lacivert aşamaya geçelim ve kanıtı verelim. Elemanlarda yazan kanıtı size okuyorum. Verilen doğru parçası A B olsun. Böylece A B doğru parçası üzerine eşkenar bir üçgen çizilmesi istenmektedir. A merkezi ve A B uzunluğuyla B C D çemberi çizilsin. Yine B merkezi ve A B uzunluğuyla A C E çemberi çizilsin. Ve çemberlerin birbirini kestiği C noktasından A B noktalarına C A C B doğruları çizilsin. A noktası C D B çemberinin merkezi olduğu için A C A B'ye eşittir. Yine B noktası C A E çemberinin merkezi olduğu için B C B A'ya eşittir. Ama C A'nın da A B'ye eşit olduğu kanıtlanmıştı. Böylece C A ve C B doğrularının her biri A B'ye eşittir. Ve aynı şeye eşit olan şeyler birbirine de eşittir. Öyleyse C A C B'ye de eşittir. Bundan dolayı üç doğru C A, A B, B C birbirine eşittir. Öyleyse A B C üçgeni eşkenardır ve verilen A B doğru parçası üzerine çizilmiştir. Tam olarak yapılması istenen de buydu. Artık mor aşamaya geçebiliriz. Bu kısımda Öklid'in hatalarını ortaya koyacağız ve onları düzeltmeye çalışacağız. İlk hata şudur. Çemberlerin çizimini tamamladıktan sonra işaretlediğimiz C noktasının neden var olduğunu açıklamamıştık. Yani aslında üstü kapalı bir şekilde iki çemberin kesiştiğini varsaymış olduk. Videonun o kısmına tekrar dönün ve söylediklerime bir göz atın. Göreceksiniz ki bu iki çemberin kesişim nedenleri daha gösterilmeden ikisinin kesiştiği bir C noktasından bahsedilmiş. Üstelik Öklid kitabının hiçbir yerinde çemberlerin kesişip kesişmediğini ayırt edebilmemiz için gerekli koşulları vermemişken daha ilk önermede iki çemberi kesiştirmiştir. Tıpkı iki doğrunun kesişim koşullarının neler olduğunu daha önceden belirlediğimiz gibi, çemberler için gerekli koşulların da daha önceden ya belit olarak ya da önerme olarak verilmesi gerekirdi. Ki zaten hatırlarsanız altıncı beliti de bu yüzden eklemiştik. Beliti bu duruma uygulayabilirsek çemberlerin kesiştiğini söyleyebiliriz.
Diyelim ki bir çizginin tamamı iki parçaya ayrılmış bir figüre dahil olsun. Eğer bu çizgi her bir parçayla en az bir ortak noktaya sahipse, o aynı zamanda parçalar arasındaki sınırla buluşmuş olmalıdır. Burada özellikle düz çizgi yazılmadığına dikkatinizi çekerim. Bu yüzden çizgiyi A E çemberi seçebiliriz. Ve onun kesişip kesişmediğini sınamak istediğimiz B D çemberini de sınır olarak belirlemeliyiz. Şimdi figürü öyle bir seçmeliyiz ki hem A E'nin tamamı ona dahil olsun hem de B D tarafından iki parçaya ayrılmış olsun. Biraz da işin bit yeniğini bularak figürü düzlemin kendisi olarak belirleyebiliriz. Bir parçası B D çemberi içerisinde, diğer parçası da onun dışındadır. Evet, buraya kadar fena değil. Şimdi bir. Eğer A E çemberinin en az bir noktasının B D'nin içinde ve iki. Eğer yine en az bir başka noktasının da B D'nin dışında bulunduğunu gösterirsek, A E çemberi ile B D çemberinin kesiştiğini söyleyebiliriz. Biri deneyelim. A noktası A E'nin üzerinde ve aynı zamanda B D'nin merkezi olduğundan A E'nin bir noktası zaten B D'nin içerisindedir. Bir biter. ikiyi deneyelim. A B uzatılsın ve çemberi F'de kessin. A F'yi uzatarak oluşturduğumuzdan gayet açıktır ki A B A F'den küçüktür. Ayrıca A B, B D'nin de yarıçapı olduğundan A F bu çemberin yarıçapından da büyüktür. Ve iki doğru parçasının birer uç noktaları aynı olduğundan, yani A merkezi olduğundan F'nin çember dışında kalma olasılığından başka bir durum söz konusu değildir. Artık bu nokta hem A E üzerinde hem de B D'nin dışındadır. iki de biter. bir ve ikiyi göstermemizle her bir parçada çizgiye ait en az birer nokta olduğunu gösterdik. Böylece belitte yer alan bütün koşulları sağlamış olduk. Artık gönül rahatlığıyla bu iki çemberin kesiştiğine inanabiliriz. Başka bir hata Sidolu Zeno tarafından ileri sürülmüştür. Hareketle ilgili paradoksları ortaya koyan Elealı Zeno ile karıştırmayın. Bir Epiküryen olan Sidolu Zeno tüm geometriyi çürütmek isteyenler arasında. Ona göre hata, demin var olduğunu göstermeye çalıştığımız C noktasını belirledikten sonra C A ve C B doğru parçalarının ortak bir kısma sahip olamayacağı gösterilmeden kanıtın geçerli olmayacağıdır. Ortak kısımdan kastı doğru parçalarının bir kısımlarının çakışık olma halidir. Yani bir doğru parçasının bir kısmında bulunan her bir noktanın öteki doğru parçasının bir kısmındaki ilgili noktalarla üst üste binmesidir. Ne demek istediğimi benim bile anlamadığım bu cümlenin açıklamasını şimdilik es geçiyorum. Umarım başka bir videoda açıklayabilirim.
Karşı çıkışa geri dönecek olursak, onun demek istediği şey şu. Diyelim ki C A ve C B doğru parçaları C'den F diye bir noktaya kadar birlikte gitsinler ve sonra oradan ayrılarak sırasıyla A ve B noktalarına varsınlar. Böylece C F A ile C F B oluşur. Burada araya girerek bu cümleyi biraz daha vurgulayayım. Biz örneğin C A doğru parçasını çizmek isterken sadece ek bilgi olarak onun F diye bir noktadan da geçtiği bilgisini verdik. Çizimlere ya da hayal gücünüze beliren şekle aldanıp da F noktasında açı oluştuğunu, C F A'nın C A'dan uzun olduğunu ve hatta bu ikisinin farklı çizgiler olduğunu sanmayın. Aslında sırf bu yüzden Zeno'nun sunduğu argümandaki kilit noktanın, yani iki doğrunun ortak kısma sahip olma ihtimalinin geçersizliğine dair kuvvetli bir sezgi edinebiliriz. Ancak emin olmalıyız. Geçersizliği gösteremesek bile bu sezgi çizimlerle, yani bir nevi gerçekle o kadar örtüşür gibi görünüyor ki onu belit olarak atayabiliriz. Biz düşünce sistemimizi buradan itibaren hayal gücünden biraz sıyırıp kavramlara odaklamalıyız. Bunun için de daima şu hatırlanmalıdır. C A'nın sahip olduğu özelliklerin tamamı C F A için de geçerlidir. Artık argüman açıklamaya devam edebilirim. Uçları aynı olan doğru parçaları bölge çevrelemediğinden C F herhangi bir bölge belirtmeyecektir. Bu yüzden bu üç doğru parçasının çevreleyeceği üçgen artık A C B değil A F B olacaktır. Lacivert aşamada gösterildiği gibi C F A ve C F B A B'ye eşit olduğundan F A ve F B A B'den kısa olacak ve böylece A F B üçgeni eşkenar üçgen olmayacaktır. İşte bu yüzden Zeno'nun dediğine göre iki doğru parçasının ortak bölgeye sahip olamayacağı gösterilmeden kanıt geçerli olmayacaktır. Proclus, Zeno'nun karşı çıkışını çürütmek için iki doğrunun ortak kısma sahip olamayacağını ispatlamaya çalışmıştır. Kısaca ispat geçersizdir fakat doğruların ortak kısma sahip olamayacağını ikinci belitin altına dipnot düşerek kabul ederiz. İkinci belit videosunda bunlara değindiğimiz için bu kadarlık açıklama bu video için yeterli olacaktır. Kanıta dair değinmek istediğim son bir eleştiri daha var. O da tıpkı demin açıkladığımız Zeno'nun eleştirisine benziyor. Bu sefer doğru parçalarının değil de merkezleri farklı iki çemberin ortak bir yaya sahip olma ihtimali tartışılır. Çok absürt bir şekil ortaya çıkacağından bu ihtimali ekrana yansıtamıyorum. Bu yüzden şimdilik sadece dediklerime odaklanın. Aslında çemberler ortak bir yaya sahip olsalar dahi kanıtın geçerliliği değişmez. Çünkü eğer ortak bir yay olsaydı bu yay üzerinde sonsuz tane nokta seçilebileceğinden Bu noktalardan A ve B noktalarına gönderilebilecek A B doğru parçasına eşit uzunlukta sonsuz tane doğru parçası çiftleri çizilebilirdi. Yani bu ihtimal eşkenar üçgen çizip çizemeyeceğimize karışmaktan ziyade kaç tane eşkenar üçgen çizebileceğimize müdahale eder. Bu önermede ise sadece verilmiş bir doğru parçası üzerine nasıl eşkenar üçgen çizileceği gösteriliyor. Bunun için bir tane çizilebiliyor olması yeterlidir ki biz iki çemberin kesiştiğinde ortak yay olsa da olmasa da en az bir kesişim noktasının bulunduğunu Killing'in belitini kullanarak gösterdik. Bu bilgi şu an kanıt için yeterlidir. Yine de tamamı çakışık olmayan doğruların ortak bir kısma sahip olamayacağını belirtlememiz gibi merkezleri farklı çemberlerin de ortak bir yaya sahip olamayacağını belirtleyebiliriz. Bu hem gerçekliğe açık olduğundan, çünkü kağıda pergelle bunu çizemezsiniz, hem de diğer önermeler için çok kullanışlı olacağından gerçekten de böyle bir belit seçebiliriz. Fakat üçüncü kitabın onuncu önermesinde tam olarak bu sorunun yanıtı verilir. İki çemberin ikiden fazla noktada kesişemeyeceği kanıtlanır. Bu teorem aynı zamanda iki çemberin ortak yaya sahip olamayacaklarını da ima eder. Çünkü dediğim gibi öyle olsa sonsuz tane ortak nokta olurdu. Bu yüzden ortak yaya sahip olunamaz ifadesini belit olarak belirleme hakkına sahip değiliz. Aslında yeri gelmişken söyleyeyim, önermeler arttıkça belitler yeniden düzenlenerek sayıları azaltılabilir. Eğer üçüncü kitaptaki bu önermeyi bilmeseydik, elimizde kanıtsız, fazladan geometriksel bir inanç daha olacaktı. Kişi yine de isterse üç nokta on önermesini öğrendikten sonra tekrar bu önermeye dönerek temeli sağlamlaştırabilir. Hatta üçüncü kitaba kadar beklememize de gerek yoktur. bir nokta yedi önermesi çözüm sayısının kaç olduğunu açıkça gösterir. Fakat bunu yeri geldiğinde anlatacağım. Değinmek istediğim bir son bir konu daha var. Bu eleştirilerle ilgili değil, daha farklı bir şey. Dikkat ettiyseniz bu önermede eşkenar üçgenin çizilebildiğini, dolayısıyla onun varlığını kanıtlamış olduk. Doğadaki yansımasından ziyade geometri üzerinde, yani kağıt üzerinde onun varlığını kanıtlamış olduk. Her ne kadar elemanlarda yer almasa da Proclus'un yarım yamalak kanıtlarına burada da yer vererek ikizkenar ve çeşitkenar üçgenlerin varlıklarını da size geometriksel olarak göstermek istiyorum. İkizkenarla başlayalım. A B yine verilmiş doğru parçası olsun. A merkezli ve A B yarıçaplı çember tanımlansın. Aynı şekilde B merkezi ve B A yarıçaplı çember tanımlansın. Daha sonra A B her iki yönden de C'ye ve D'ye doğru uzatılsın. A merkezli ve A D yarıçaplı çember tanımlansın. Aynı şekilde B merkezi ve B C yarıçaplı çember tanımlansın.
Proclus'a değinmemiş fakat altıncı beliti kullanarak çemberin kesiştiği gösterilebilir. Bu kesişim noktasına E densin. Daha sonra E'den A'ya ve B'ye doğru doğru parçaları çizilsin. Böylece A E B üçgeni kenarları tabanının iki katı olan bir ikizkenar üçgen olacaktır. Hatta kanıt genelleştirilebilir. Verilmiş iki doğru parçasından biri kenar, diğeri taban olacak şekilde bir ikizkenar üçgen tanımlamak önerme bir nokta üçü izledikten sonra ödeviniz olsun. Çeşit kenara gelince temel şeklimiz aynen çizilsin. A C, A merkezi çemberin yarıçapı olsun. D noktası ise A C üzerinde A'dan farklı ve B merkezi çemberin dışında bir nokta olsun. Sonra da B D çizilsin. A D A C'den küçük olduğundan ve A C de yarıçap A B'ye eşit olduğundan A D A B'den küçüktür. D, B merkezi çemberin dışında bulunduğundan B D A B'den büyüktür. Böylece üç kenarda birbirine eşit değildir. Bu kanıt eksiktir çünkü A C yarıçapının mercek içerisinde kalmasıyla işler değişebilirdi. O zaman A B D üçgeni ikizkenar bile olabilirdi. Ama ömrümü bunu da çürütmekle çürütmeyeceğim. Alıştırma olması için siz deneyebilirsiniz. Evet, artık eş, ikiz ve çeşitkenar üçgenlerin varlığını kanıtladığımıza göre sıra kendi varlığımızı kanıtlamaya geldi. Yoksa önce kendi varlığımızı mı kanıtlamalıydık?